İkinci sınıf öğrencilerim ve değerli velilerim, kendi kanalınız Okul Kralı'na hoş geldiniz. Bu videoda Sunshine English kitabının üçüncü ünitesini beraber göreceğiz. Eğer sizin kitap diğer kitapsa, Sunshine English değilse onun da videosu kanalımızda mevcut. Matematik videoları kanalımızda mevcut. Bulamıyorsanız çok kolay bir yolu var. Instagram'a girin. Ya Okul Kralı yazın. Okul bir tane boşluk bırakıp kralı yazın. Kralı. Sayfama ulaşacaksınız. Ya da direkt Instagram sayfamızın I D'sini yazın. Okulkrali nokta Ali Hoca yazdığınızda sayfamızı takip edin. Bana ulaşın. Ben özelden, özel mesajdan size linkleri atarım. İster matematik olsun, ister İngilizce olsun, herhangi ünitenin linklerini atarım. Konumuz in the classroom, sayfa otuz yedide gördüğünüz gibi in the classroom sınıfta. Demek ki sınıfta farklı komutları burada göreceğiz. Hemen sayfa otuz sekize bakalım. Dinlememiz var. Listen and say, dinle ve söyle diyor. Dinlemeyi açalım. Bunların Türkçesini de size söyleyeceğim.
In the classroom. one. Listen and say. Tape script fifteen.
Sit down.
Otur demek.
Stand up.
Ayağa kalk.
Hands up.
Eller yukarı.
Open the door.
Kapıyı aç.
Close the door.
Kapıyı kapat. Evet. Bunların İngilizcesini gördük arkadaşlar. Pe-, Türkçesini de gördük, duyduk. Resimler de bize yardımcı oluyor. Peki, buradaki kısma bakalım. on altı numarada trace. Trace iz sürmek demek. Nasıl iz sürmek? Mesela siz buradaki noktalarda bir yerden başlayacaksınız. Noktaların izini sürerek dolduracaksınız ya. Ya da mesela kelimesinde yazarken işte bu şekilde bunların izini sürüp dolduracaksınız ya. Bu, bu yüzden işte buna iz sürmek deniyor. Peki bakalım burada ne diyor arkadaşlar? Sol taraftaki resimde zaten sol yönünü işaret ediyor ve sola dön diyor. Turn dön demek. Left de sol. Sola dön. Turn left. Buradan çünkü gidiyorsunuz. Bakın dönüş yapıyorsunuz bu tarafa, sola doğru. Turn left sola dön. Tam tersi de diğer resimde mesela düz gidiyorsunuz. Sağa doğru dönüş yaptığınız için turn right sağa dön diyor. Ve bu ikisini de buradan öğrenmiş oluyoruz. on yedi numarada bir tane listen and do, dinle ve yap diyor. Then play, sonra oyna. İngilizce bazı komutlar veriyorsunuz. Tabii ki bunu oynamak için hem komut veren kişi cümlelerin anlamını bilmeli, hem de komutu alan kişi, duyan kişi bunları anlayıp uygulamalı. Örneğin burada şu şekilde vermiş. Hands up, eller yukarı.
Sonra demiş ki stand up, ayağa kalk. Turn right, sağa dön. Say your name, adını söyle. Sit down, otur. Say your name, adını söyle. Diğerlerini e, şu ana kadar duyduk. Say your name'i şu anda duyuyoruz. Adını söyle. Say, söyle demek. Your name, adını söyle. Peki. Sayfa otuz dokuzda yaptık. Sayfa kırka geçiyoruz arkadaşlar. Sayfa kırkta look at the pictures. What do you say? Resimlere bak diyor. Ne söylersin? Mesela bir numarada name, surname var. İsim, soy isim. Burada kişi ismini yazacak değil mi? Write your name. Adını yaz. Burada bu şekilde oluyor. Mesela iki numarada misafirler var. Kapıyı açması kızın gerekiyor değil mi? Annesi ne demiş olur? Open the door. Yazalım. Open the door. Kapıyı aç. Üçüncü resimde bir turiste adres söylüyor burada arkadaşımız ve sağa dön e, tabelasını gösteriyor. O yöne işaret ediyor. Demek ki burada ne diyecek? Sağa dön. Yani aferin. Turn right. Tabii ki burada söylemeniz yeterli. Hani ben görün diye de yazıyorum. Yazarken bazen e, tabletin bir an donmasından dolayı harfler kötü çıkıyor. Peki burada hands up. Hands up. Eller yukarı. Ve son olarak da hem okun işaretine dikkat edin oturmaya yönünde hem de öğretmenin elinin yönüne dikkat edin. Hani ayağa kalk olsa avcu yukarı doğru bakar. Ayağa kalk diye el işaretiyle. Ama otur demek için avucu aşağı doğru bakar. Bunlara, detaylara dikkat edin her zaman. Yani bu ne olacak? Sit down. Hemen bunu da söyleyelim. Sit down. Otur. Peki böylelikle sayfa kırkı da yapıyoruz. Sayfa kırk bire geçtiğimizde listen, point and repeat. Dinle, göster ve söyle diyor. Bakalım hangi sıralamayla söyleyecekse biz de o şekilde dinleyeceğiz arkadaşlar.
six. Listen, point, and repeat. Tape script eighteen. Draw a balloon.
Draw a balloon bunu söyledi.
Paint the picture.
Paint the picture şunu söyledi.
Cut the paper.
Cut the paper bunu söyledi.
Stick the picture.
Stick the picture, bunu söyledi. Peki bir anlamlarına da bakalım. Draw çiz demek, resim çizmek. Draw a balloon yani diyor ki bir balon çiz. Hay hay çizdik. Paint the picture resmi boya. Paint boyamak demek. Picture da resim. Resmi boya. Paint the picture. Cut the paper. Cut kesmek anlamında cümlenin böyle başına geldiğinde kes demek. Kes kağıdı. Kağıdı kes. Cut the paper. Ve son olarak da stick yapıştırmak demek. Stick the picture. Resmi yapıştır. Bir de yapıştırıcı sürmek var. Ona da glue denir. Yani onu da ben yazayım. Glue. Yapıştırıcı sürmek. Onu da aklınızda bulundurun. Bir de stick var. Bir şeyi bir şeye yapıştırmak. Mesela burada balonun kağıdını e, işte hani balonu aşamayla bakın çizmiş. Sonra içini kırmızıya boyamış. Sonra onu kağıttan kesmiş. Kestiği bu balonu şimdi mesela görsel sözlük diyelim ki hazırlıyor. Onun sayfasına yapıştırıyor. Burada stick kullanmış, yapıştırmak. Evet, sayfa kırk ikiye bakalım. Look at the pictures and match. Resimlere bak ve eşleştir diyor. One picture is extra. Bir tane resim fazladır. Hay hay bakalım. Birinci cümle diyor ki close the door. Bakın buradaki bir numarayı okuyorum. Close the door. Kapıyı kapat. Hangi resimde bu söylenmişse hani kapı kapanır? Kapıyı kapatmıştır. A resminde bunu A ile eşleştiriyoruz. İkinci cümle stand up diyor. Ayağa kalk. Bakalım ayağa kalk. Öğretmenin el yönüne dikkat edin. Elinin avucunun e, yukarı baktığına göre F ile eşleşir burada ayağa kalkmak. Yani bu erkek öğrencinin ayağa kalkma resmidir. F. iki numaraya da F yazıyoruz. Çünkü bununla eşleşiyor. Üç numarada draw a lemon. Bir tane limon çiz diyor. C resminde görüyorsunuz. Burada kızımız bir tane limon çiziyor. O yüzden buraya da yukarıda C yazıyorum. dört numarada paint the picture, resmi boya diyor. Hangisinde resmi boyuyor? Aferin, D'de resmi boyadığı için buraya da D yazıyorum. Open the door var. Kapıyı aç. Bu söylenmişse yani bu e, hangisinde e, sonucunu bu cümlenin görüyoruz? Diyelim ki kızın annesi ya da babası söylemiş. Open the door ve kız kapı, kapıyı açması gerekiyor değil mi? Açmış diyelim. Hangisinde? B resminde. Bunu farklı mantıkla da bazı öğretmenler söyleyebilir. Bakın burada bunu söylüyorum ki sonra bana bizim öğretmen niye farklı dedi sorduğunuzda yanıtınızı alabilin diye. Bazı öğretmenler şu mantığı kullanabilir. Kapı kapalıdır. O yüzden o kapalı kapıyı aç diyor.
Ya da kapı açıktır. O açık kapıyı kapa diyor. O yüzden A ve B'yi biz mesela bir ve beş ile eşleştirdik ya. Bazı öğretmenler tam tersi bir için B, beş için A diyebilir. Haberiniz olsun. Sayfa kırk üçe geliyoruz. Burada bir tane dinleme var. Dinle ve yuvarlak içine al. Gelin ben size farklı bir şey söyleyeceğim. Ben size mantığıyla öğreteceğim bunu. Hani dinleyemezsek ya da dinleme dosyası bizde olmasa nasıl anlayalım? Bakıyoruz ilk cümleye, Mike ve Charles arasında geçen cümlede kırmızılardan hangisi olabilir? Sonra diyor ki close the window please. Pencereyi kapat lütfen. Böyle durumlarda biz başında bir affedersiniz deriz. Affedersiniz için de excuse me kullanırız. Yani burada excuse me, close the window please. Affedersiniz, pencereyi kapat lütfen olacak. Thanks, teşekkürler demek. Cümle böyle başlamaz. Teşekkürler, kap- pencereyi kapat lütfen. Excuse me'yi seçtik. Ondan sonra burada siyah cümlede ikincisinde can you repeat it please demiş. Onu tekrarlar mısın lütfen? Birisi bunu söylemek için hani başında yine teşekkür etmez. Pardon, tekrarlar mısın lütfen? Hani affedersin, tekrarlar mısın lütfen? Ee, gibi der. Yani sorry olması gerekiyor. Sorry, can you repeat it please? Affedersin. Tekrar edebilir misin lütfen? Burada da sorry doğrudur. Ki burada Mike tekrar etmiş söylediğini. Close the window please. Thank you. Pencereyi kapat lütfen. Teşekkürler. Teşekkür ettiği için Charles ne demesi gerekiyor? Rica ederim, bir şey değil. Bunun İngilizce'deki karşılığı you are welcome. You are welcome. Rica ederim, bir şey değil. O yüzden bakın, dinleme metni olmasa bile mantık kurarak bunun ne olacağını çözdük ve yaptık. Peki bunu dinlediğinize göre, benden dinlediğinize göre, anlamını da öğrendiğinize göre konu pencereyi kapatmaktır. Yani eşleşecektir. Aşağıdaki resimle eşleşecektir bu arkadaşlar. Peki sayfa kırk dörde çift olarak çalışın diyor. Work in pairs, listen and act out the dialogues. Dinleyin ve diyalogları siz de uygulayın. Hemen benden dinleyin. Close the door please. Kapıyı kapat lütfen. Okay mom. Peki anne. Bunu okay diyeceksiniz her zaman. Sakın ok diye okumayın. Thank you. Teşekkürler. You are welcome. Rica ederim ya da bir şey değil. İkinci diyaloga geçelim. Open the window please. Pencereyi aç lütfen. I'm sorry. Say that again please. Affedersin ya da üzgünüm, tekrar söyler misin lütfen? Söyler misiniz lütfen? Open the window please. Pencereyi aç lütfen.
Demek ki burada neyi öğreniyoruz? Bir diyalogda aynı kişinin, diyelim ki A kişisi, B kişisi bir diyalogda resim yok mesela. A kişisinin iki tane peş peşe cümlesi hemen hemen aynıysa ya birebir eşit kelimeler, aynı kelimeler olur ya da birazcık farklı aynı cümlesi. Demek ki karşıdaki kişi, yani B kişisi burada duymamış, tekrarlamasını iste, istemiş. Bunu aklınızda bulundurun. O, o kadar işinize yarayacak ki neden bunu şu andan söyledim bileceksiniz. En sonunda da thank you, teşekkür ederim, you're welcome, bir şey değil ya da rica ederim demiş. Siz de böyle benzer diyaloglar kurabilirsiniz derste. Peki burada bir tane yön takip edeceğiz. Bakalım nereye çıkaracak bizi. Hemen bunu dinleyelim.
thirteen. Listen and find the exit. Tape script twenty-two.
One. Open the door.
Kapıyı aç.
Two. Good night.
İyi geceler.
Three. Turn right.
Sağa dön.
Four. Color.
Boya.
Five. That's a kangaroo.
Şu bir kangurudur.
Six. Stand up.
Ayağa kalk.
Seven. Fold.
Katla.
Eight. Open the window.
Pencereyi aç.
Nine. Hands up.
Eller yukarı.
Ten. Close the door.
Kapıyı kapat.
Eleven. Draw a picture.
Bir resim çiz. Evet. Nereye vardık arkadaşlar? Bir çıkışına vardık. Peki. Yeni öğrendiğiniz şeyleri görsel sözlüğünüze ekleyin. Burada diyor ki let's practice. Look and say. Bak ve söyle. Bir numaradaki resim, yani yukarıda soldaki resim, okun yönü yukarı. Stand up. Burada ne olabilir arkadaşlar? Mesela öğretmen defterleri ya da kitapları gösteriyor. Üzerinde dediği zaman isim yazılmamış. Öğretmen şunu diyebilir: kitaplarınızın üzerine ismini yazın. İsminizi yazın. Write your name. Write your name. Adını yaz. İkinci görsel olur. De çocuklar bir şey çiziyorlar. Draw a picture. Bir resim.
Draw a picture. Burada ne demiş olabilir? Sit down, otur. Çünkü okun yönü aşağı doğrudur. Tüm sınıfa otur demiş. Burada ne diyebilir? Cut the paper. Cut the paper. Kağıdı kes. Böylelikle sayfa kırk altı yaptık. Sayfa kırk yedide söyle diyor. Bir numara sola dönüyorsa turn left. İki numara dur diyor. Stop. Üç numara sağa dön diyor. Turn right. Peki bunları da yaptık. Ve arkadaşlar geliyoruz sayfa kırk sekize. Buraya kadar izlediyseniz öncelikle size teşekkür ederim. Sonrasında like atın. Çünkü sizler like attıkça video daha çok kişiye e, paylaşılacaktır, önerilecektir. E, ailenizdeki kişilerle, komşularla, veli gruplarınızla paylaşın. Çünkü ne kadar kanalın sayısı çoğalırsa ben de daha çok zaman koyarım sizin için video hazırlamak için. Emeğim sonucunu görüyor derim. Ama baktım olmuyorsa ben de bunlardan vazgeçip yavaştan işte e, şeye doğru yönlenirim. Ben de hani özel derslerime yönlenirim, Zoom'a yönlenirim. Yani bunu siz bu videolar bu kadar eğit-, e, kalitede eğitim ücretsiz şekilde ayağınıza gelmesin, gelsin istiyorsanız hem like atın hem paylaşın. Instagram sayfamıza gelin. Ben de bak işe yarıyor, değerlidir söyleyeyim. Peki burada look at the pictures diyor. Resimlere bak. Choose the correct option. Doğru seçeneği seç. Burada kapının yönü belli. Yani open the door please olacak. Kapıyı aç lütfen olacak. Bunu seçeriz. Kapının yönü açmaya doğrudur. Burada draw a balloon olacak. Bir balon çiz olacaktır. Color the balloon olmayacak. Balonu boya olmayacak. Ve üçüncüsünde de öğretmenin elinin avucunun yönüne bakın. Ayağa kalka doğru işaret ediyor. Yani stand up please, ayağa kalk lütfen olacaktır. Ki çocuk da bunu duyduktan sonra ayağa kalkmış. Peki sayfa kırk dokuzda e, sayfa yüz elli yediye giderek sayfayı kesip böyle bir kutu yapın diyor. Ve bu üniteyi de böylelikle bitiriyoruz. Dördüncü ünitede beraber olacağız. Dediğim gibi matematik videolarımız da var. Tek yapmanız gereken, eğer bulamıyorsanız Instagram sayfamıza gelin. Okul Kralı. Orada bana yazın. Linklerini atarım. Tüm sınıflarım var bir de. Abileriniz, ablalarınız diğer sınıflarda varsa onlara da önerin kanalımızı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.